Yayına evet başladım. Şimdi <clears throat> arkadaşlar e, şu an sadece beni bu şekilde göreceksiniz. Sofra kurmadım. Sofra kurmamamın sebebi e, antibiyotik ilaç kullanmam gereken bir dönemdeyim. Ama e, bilmiyorum, çok böyle üstünde durmadan aman sen de diyemeyeceğim bazı haberler e, bugün sabahleyin işe gitmeden televizyondaki bu bir takım sabah kuşağında biliyorsunuz bazı programlar var. Kadınlı erkekli bazı konuları tartışıyorlar, irdeliyorlar. E, bunlardan birinde bir tane karaktersiz, bir tane e, piç sevdiği kızın e, hayvanını, köpeğini balkondan beşinci kattan aşağı atıyor. Bir dakika. Şunu kapatalım. Sen peki bu hayvandan ne istedin be karaktersizin evladı? Bu hayvan ya. Bu hayvana sen elini uzattığın zaman o sana böyle <laughs> yapıp böyle beni, beni sevecek zannediyorsan onu beşinci kattan atıyorsun. Ya lanet olsun bu ülkede hala hayvanlara böyle hani zulüm edenlere, bu hayvanlara karşı bir ceza bir şey çıkmadı. Çıldırıyorum arkadaş. Vallahi çıldırıyorum ya. Ben bütün gün kafamda bu böyle döndü. Daha öncesinden bu sevdiği kıza da darp uygulamış. E, bu hayvanı daha öncesinden de böyle darp uygulayıp dişlerini e, kırmış. Yani bir köpeğin ağzındaki dişlerini kırmak çok zordur arkadaşlar. Ve kafatası da çok sağlamdır. Biz bu ülkede vakti zamanında bir insa, bir inşaat işçisinin sekizlik inşaat demiriyle e, bu golden cinsi hayvanın kafasına vurduğunu ve hayvanın kafatasının çatladığını e, tel zımbalarla o kafanın kırılan parçalarının yerine oturtulduğunu, ha çok şükür hayvan ölmedi ama yaşadığı travma, yaşadığı korku hiçbir zaman için içinden çıkmayacak. Niye böyle yapıyorlar, neden böyle yapıyorlar bunu da bilmiyorum da. Şimdi e, bunun akabinde gene bu e, sosyal medyada e, gündeme gelen bir konu arkadaşlar. Ulusal e, basın yayın organlarımızda, e, ulusal gazetelerimizde bunları göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Çünkü e, biz Kuzey Kore'de yaşıyoruz sanki. Çünkü Kuzey Kore'de biliyorsunuz e, kimdi? E, Kim Jong diye bir liderleri var. O da ne derdi? E, ne derdi demeyeyim de aslında onunla ilgili e, Ee, Kuzey Kore bildiğim, bil, e, dilimin döndüğünce aslında size bu Kuzey Kore lideriyle ilgili bir şeyler anlatacağım. Şimdi bakın, Kim Jong hakkında e, söyleyeceklerim nasıl başlar? E, herhangi bir askeri e, geçmişi, askeri bilgisi, donanımı olmadığı halde ona birçok e, ünvan verilmiştir. Hani buralara yani yıldızlar, sırmalar, apoletler dolu gibi yani. Öyle düşünün. Ee, ünvanı vardır, böyle askeri ünvanı vardır. Ee, eski bir uçağı var. Ee, bayağı eski. Şu an hani hiçbir ülkenin liderinin onu böyle aa bizim, bu da benim olsun diyeceği tarzda değil. O kadar eski ama içi milyon dolarlık e, bir kaplama, döşeme, işte fil dişinden yerler, e, kristalden eşyalar, deri kaplama koltuklar, işte uydu bilmem nesi, kıl tüy. Zaten biliyorsunuz bu insan ülkesini dışarıya kapatıyor. Sadece bunun ülkesinde söyledikleri kanun. Ee, hangi ülkeye, bir ülkeye ziyarete gittiği zaman kendi ülkesinden zırhlı araçlarını getirip kaldığı otelin etrafına bu araçları konuşlandırıp, zannedersem o ülkede Vietnam'da bu zırhlı araçları konuşlandırıp kendisinin korunması yönünde o araçları kullanan bu adam kendine tahsis edilmiş tabii bir tane de bunun limuzini var. Ee, bu limuziniyle seyir halinde giderken de şey yapıyor. Bu limuzininin yanında korumalar koşuyor. otuz tane falan e, sanırım. Tabii kesin bir bilgi değil çünkü hani Batı'nın bu ülkeden haber almak gibi bir şansı yok. Ama bu korumalar koşuyor. Yani böyle bir şey var bu adamda. Bunun korkusu. Anladınız mı? Hani bunu zikrettirtmeyin bana. E, zaten e, devletin tüm im- imkanları onun elinde olduğuna olduğu için olmasına rağmen hiçbir şekilde hiçbir şey harcamıyor ama dünyanın en zengin e, insanlarından biri. Şimdi bunu niye söyledim? E, devlet başkanları yürütmenin başıdır. E, yürütmeden kastettiğim hani böylesi yürütmeden bahsetmiyorum. Devlet başkanları yürütmenin başıdır. Yani tabii Kore'de olmayan bir şeyden bahsedeceğim. E, kongre veya meclisle idare edilebilen ülkelerde e, bir teklif yapılır, bir yasa gündeme alınır. E, devlet başkanının bunu veto etme etkisi vardır. Veto eder ancak e, bu veto hakkı da anayasayla e, sınırlı sayıdadır.
E, yani ülkeyi yönetir ama ülkenin sahibi değildir. Bu Kim Jong için tabii geçerli değil. Bunu niye söylüyorum? Şimdi e, halkının e, fakirlik içinde olması ya da yanlış e, yönetimlerden dolayı ya da yanlış yönetimler demeyeyim de gece gece ne oluyor ya? Yanlış gelir dağılımına göz yuman bir başkan ne kadar e, başkandır tartışılır. Şimdi e, bizim ülkemizle ilgili de şunu söyleyeyim. Bir iki gün önce biliyorsunuz K P S S sınavı yapıldı. E, açılımını bilmeyen var mı? Yoktur herhalde. Kamu personeli seçme sınavı. Çok sayıda katılım olmuş. Ama emin olun çok az sayıda insan bu sınavdan başarılı olduğu yönünde çıkacak. Ama onların da bir yerlere gelmesi çok zor ama onların da bir umut işte. Biz devlete kapağı atalım da devlet... Yani insanlarda şu var aslında arkadaşlar. Ben devleti e, belli bir kısmı için söyleyeyim. Hani tasvip etmesem de kapağı atayım da hani kimse bana bulaşmasın diyor. Ama şöyle de bir şey var. Biliyorsunuz bu ülkede miting alanlarına e, devlet kamu personeline e, kağıt gönderildi. Bu biliyorsunuz tek adamla ilgili seçim kampanyaları esnasında şey oldu. E, İstanbul'da Yenikapı'da e, bedava otobüsler gitti. Yani orada şu an ülkenin başındaki insan orada miting alanında oy isteyecekti halktan. Kamu personelinin zorunlu e, Yenikapı'ya gitme şartı koşuldu. Hani e, bu çok hani demokratik bir yaklaşım olmuyor bence ama şimdi onu tartışacak değilim. Dediğim gibi e, zaten rahat olun arkadaşlar. K P S S'yi kazansanız bile e, sözlü mülakatta çoğunuz patlayacaksınız. Çünkü e, ya mevcut insanlara yakınlığıyla bilinen birinin dayısının, amcasının, yeğeninin bir şeyinin olması lazım ki sizin bir yerlere gelebilmeniz için. Şimdi iş bu kadar. Biz bunlara sırtımızı dayayalıma geldiği için de şöyle bir şey oluyor. Gene geçenlerde internet haberiydi. Oraya şimdi geri döneyim. E, cübbeli, sarıklı, e, sakallı bir tane yabani altı tane erkek çocuğuna e, istekleri dışında, kimse tabii bunu istemez, istekleri dışında e, cinsel e, şeyde livatada, fiili livatada bulunmuş. Bu ayyuka çıkınca da e, Söylediği aslında yüz kızartacak bir açıklama, savunma şekli ama bunların yüzü kızarmadığı için, çünkü biliyorsunuz bunlar en büyük parsayı muslukları kesilmeden hani mevcut insanların bunlara e, himaye etmeleri, bir takım olanaklar sağlamalarıyla olmuştu. Her zaman içinde şöyle söylemiştir zaten bu ülkenin de kurucusu. E, şıhlardan, e, hocalardan bilmem nelerden medet ummayın diye ama Atatürk işte bunun için dinini devlete ayırdı. Herkes şu an hala diyor ki Atatürk işte dinimizi yasakladı. Öyle değil salak, öyle değil aptal. Dinimizi yasaklamadı. Bu ülkeyi ilk defa Kur'an-ı Kerim'i Türkçeleştirmiş insandır Atatürk. Her neyse şimdi dağılmayayım ben. Altı tane çocuğa tecavüz etmiş. Çıkmış demiş ki sen Müslümansın, evet. Ben Müslümanım, evet. O Müslüman, evet. Bu Müslüman, evet. Müslüman Müslümanın ayıbını örter demiş. Ya yani ben, sen sapıklık yapacaksın. Milletin el bebek gül bebek büyüttüğü oğlunu gönderecek sana. Sen ona bir şeyler okutacaksın. Kitaptan hani duaları öğrenecek. Şunu bunu öğrenecek diye gönderecek. Bir de şunu diyor. E, bademlenmişler. Bak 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 bak. E sen bildiğin ırzına geçmişsin çocuğun. Nasıl bademlenmek bu? Buna bademlenmek denmiyor. Buna sapıklık deniyor. Bir de demiş ki Müslüman Müslümanın yaptığını örter. O öyle değil. Yaptığın sevabı eğer bu elinle yapıyorsan bu elin görmeyecek derler. Onun doğrusu bu. Sen alıp oradaki lafı kendi uçkuruna, kendi şeyinin modeline uydurmaya çalışırsan bir gün gelir onu senin hötüne sokarlar. Öyle değil o. O öyle değil. Yani küçük çocuklara burada bademlenenlere e, ben sinir oluyorum zaten. Herkes sinir olur da buna. Neyse. Ya biraz şimdi arkadaşlar bak e, bazı verdiğim örnekleri de inşallah üstünüze oturduğunuz organınızdan anlamazsınız. Ben çünkü bir şeyleri bir yerlere bağlayıp anlatıyorum. Anlayan anlıyor, anlamayan böyle öküzün törene baktığı gibi bakıyor. Aman öyle olmasın, yanlış toplara girmeyin. Beni ben ne anlatıyorsam öyle anlayın. Ee, dediğim gibi hafta sonuna kadar bir şey paylaşmayacaktım ama bu hayvanlara yapılan zulüm, e, bu çocuklara yapılan tecavüz beni coşturdu. E, bu videoda böyle olsun. E, dediğim gibi arkadaşlar zehirli arkadaş yok. Bu videoda da belli olacak. Beni sofra var diye mi izliyorsunuz yoksa konuştuklarımdan bir şey mi alıyorsunuz? Ben de bunun hani beğenisine, izlenmesine bakacağım. Beğenen herkes de şu ambleme bassın, ben bunun bir yüzdesine bakayım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bir haftalık bir ilaç tedavisi içerisindeyim.
Biraz ara vereceğim. E, hafta sonuna denk getiremiyorum bir türlü. E, benim büfeciyle bir çekim yapmayı düşünüyorum, istiyorum. Yapabilirsem onunla bir çekim, e, bir meslek hikayeleri videosu sıkıştırırım hafta sonuna diyorum. Ee, arkadaşlar hoşça kalın. Kendi yeni sloganımla bitirmem lazım. O da benim sloganım şimdi arkadaş. Yani e, ben içemiyor olabilirim. İçenleriniz vardır. Afiyet olsun onlara. Hoşça kalın. Zehirli arkadaşsız kalmayın diyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Görüşeceğiz. Kaptan hepinizi seviyor diyorum. Hoşça kalın.